Dünyanın en uzun boylu insanı kim? Hepiniz biliyorsunuz zaten. Ya Guinness rekorlarına göre iki metre elli bir santimle dünyanın en uzun insanı Sultan Köse. Peki dostlar, dünyanın en uzun insanını biliyoruz da FIFA yirmi üçün en uzun boylu futbolcusu kim? Oyunumuzu açtık, bir oyuncu oluşturacağız. Erkek oyuncu diyelim. Arkadaşlar mümkün olan en uzun futbolcuyu oluşturmak istiyoruz FIFA yirmi üçte. İsmini uzun adam yapalım.
Yok ya. Allah Allah.
Geçen sene de bu konsepti yapmıştık. İsmini Bay Uzun yapacağım. Forma numarası ne olsun abi? doksan dokuz olsun, en fazla olan numara. Şimdi oyun bize en fazla iki metre boya izin veriyor abi. Olacak iş değil.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Neyse, uzun bir santrfor yaptık. Bütün özelliklerini de doksan dokuz yapacağız. Yani boyunu uzatacak bir saçı olsun istiyorum. Ya da şöyle falan. Ha, sakal olarak da sadece bıyığı olsun. Ha, şöyle bir tip yaptık. Fransızlara benzemedi mi lan? Oyunun limitlerini aştım. Bay Uzun'a bakın. Gözükmüyor. Bay Uzun bugün Haaland'ın rakibi olacak. Kendisini Liverpool'da başlatacağız. Abi boyu burada yazmıyor değil mi? Dur, bütün özelliklerini doksan dokuz yaptım bu arada. Manyak bir video olacak. Gerçekten kafayı yersin ya. Şurada yazıyor mu boyu? Boy yazmıyor abi. iki metre gibi görüyor oyun ama aslında Bay Uzun iki metre elli beş santim. Sen ne diyorsun ya? Geçen seneden farklı olarak ilk başta yeteneklerimizi antrenman sahasında bir test edeceğiz. Ya dribbling her ne kadar doksan dokuz yapsak da tam olarak istediğimiz gibi hareket etmiyor Bay Uzun. Ya yine araya bir şeyler yapmaya çalışıyor da bir rainbow yapsak. Rainbow yapabilir misin? İlhan Mansız'ın Roberto Carlos'a yaptığı hareket. Yok, onu yapamıyor ya. Peki topu kaldırdın. Şöyle bir çektin. Bay Uzun. Abi korkarsın şu dev karşında olsa var ya bak. Kaleciye peki çarpsak nasıl olur? Ya da kaleciyi geçsek geçemiyoruz. O kıvraklık yok. Kaleye doğru girebiliyor muyuz? <laughs> Lan bırak topu Courtois. La oğlum bıraksana, Bayuzun'a versene. Al işte. Bayuzun'la bir şeyler daha yapacağım. Bayuzun aman. Penaltı atalım Bayuzun'la. Şu görüntüye bak. Bayuzun geldi. Oğlum Courtois. <laughs> Orada korktuğunu gördünüz mü? Bir daha yapacak mı? Ya ufaktan tırsıyor bak, Courtois'ya bak. Şu an yapmadı. Az önce yapmıştı. O animasyonun tekrarını alalım buraya. Arkadaşlar sizden Bayuzun için en az on bin like istiyorum. Bak en az on. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Ayrıca daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bakın burada boyu yazıyor. iki metre elli beş santim. Bu adam bir dev. Arkadaşlar Bayuzun'la beraber Haaland'a kafa tutacağız. Bir iki maç oynayacağız. Biraz da antrenman yapacağız. Maç içinde neler yaptığını görmek istiyorum. Her şeyi doksan dokuz olmasına rağmen koşamıyor abi çünkü böyle bir adam yani, anladın mı? Acaba bu ara sahnelerde nasıl gözükecek Bayuzun? Şuna bak ya. Kameraya sığmıyor. City maçına geldik. Turnuvanın en iyi oyuncusu. Hazırlık turnuvasının adamı seçildi Bayuzun. Ama bak burada boyu öyle o kadar fazlaymış gibi gözükmüyor. Forması böyle bir buruşuk buruşuk farklı duruyor. Bay Uzun Haaland'a karşı maça başlıyor arkadaşlar. Ve işte Tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz şu anda. Sahaya bir dev gelecek. iki metre elli beş santim. Bay Uzun geliyor. <laughs> Ulan kimse yetişemiyor adama, olaya bak. Oha. Oha. <laughs> Oğlum iki insan boyunda neredeyse ya. Şu adamların yanında nasıl durduğuna bakın. Yani bir elli bir elli desen üç metre yapar gerçi. Yani işte biraz abarttık. Abarttık, olabilir. Olabilir. Peki Bay Uzun'u görebilecek miyiz? Göremiyoruz kafayı. Kameramı kapatıyorum, belki buradan kapak alırım. De Bruyne ile nasıl selamlaşıyor Bay Uzun? Şuna bak. Keşke bir yan yana görebilseydik birileriyle. Haaland'la olan boy farkına bak. Adam Haaland'la bile şey yani sıkıntılı. Evet arkadaşlar, Bay Uzun burada. Yani görüyorsunuz. <laughs> Herkesten uzun. Ya inanılmaz bir şey hocam. Hocam sen nesin be? Sen nesin ya? Şuna şeyden bakamıyor muyuz? Pozisyon tekrarı diyelim. Haaland'ın yanına geliyor dedim bir ara. Haaland'ın yanından geç Bay Uzun. Bay Uzun, Pep Guardiola'nın arkadan bakışı kesiyor musun?
Ulan diyor bu ne?
Foden'la olan boy farkına bak ya. Bay Uzun orada girmeye çalıştı, olmadı. Şimdi Thiago. Bay Uzun aldı topu. Bay Uzun gidiyor. Bay Uzun. Bay Uzun, bırakın lan Bayuzun'u. Lan bıraksanız adamı. Böyle top oynamak çok zor abi. Böyle top oynamak çok zor. Gel Bayuzun'a. Tamam Bayuzun. Bayuzun uzaklardan bir şut dışarı. Kale kadar, yani kaleden fazla boyu var Bayuzun'un. Kornerde gol gelir. Abi korneri Bayuzun'u açsanıza, siz ne yaptınız ya? Bu arada R ikiye basıp koşmadığı zaman daha hızlı Bayuzun. Onu da söylemiş olalım. Gerçekten baksana, zaten normal koşu bile dribbling gibi bir şey. Bayuzun, Bayuzun çekti topu. Bayuzun baktı. Şimdi bir şut. Oh! <laughs> Yere düştü, etraf sallandı. Aha Bayuzun pasını verdi, geri istedi. Bayuzun şimdi vurdu, attı golü. Attı golü, uçuyor golden sonra, nasıl ne biçim koştu orada. Maçta da böyle koşsana Bayuzun. Bayuzun oh! <laughs> Birkaç kişi anca indirmeye çalışıyorlar Bayuzun'u sevinirken. City taraftarı diyor ki ya biz neye denk geldik? Niye bu maça geldik? Ne oluyor? Bayuzun çok sert vurdu. Kimse onu itemiyor tabii ki. Kaleci falan da korkuyor. Hani bu topa bir abansa benim ağzım yüzüm parçalanır diye korkuyor kaleci. Öyle bir durum. Ve Bayuzun şu anda golünü attı.
Hayırdır diyor insanlara.
Haydi Bayuzun, bastır Bayuzun. Bizim için Manchester'a koy. Yalnız Bayuzun şekiller. Bayuzun faul yapsa ne olur acaba? Hocam faul yok. Hakem faul vermiyor korktuğu için. Bayuzun ayağından açsan nasıl olur? Bayuzun biraz da çalım yap. Evet Bayuzun. <laughs> Aman. Aman De Bruyne'den sıyrıldı. Şimdi Bayuzun geliyor. Şov var. Şov var City'ye karşı. Bayuzun. Aldılar topu, tekrar istedik. Bayuzun aldı. Çalım atmaya devam edeceğim diyor. Bayuzun gidiyor hocam. Rodri araya girdi. Şöyle birinin futbol hayatını bitirelim ya. Kayınca uçuyor çünkü Bayuzun. <laughs> De Bruyne. De Bruyne ne oldu? Şimdi. Şimdi geliyor bu arada City bir, bir şekilde geliyor, tamam.
Ben Bayuzun olarak şey istiyorum ya. Kalecinin yanına doğru gidelim. Gerçekten şuna bak. Kaleyi bozdum. Kaleyi bozdum. <laughs> Bayuzun. Peki kaleciye faul. Bayuzun. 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 <laughs> Offside. Offside ama olsun. Bu arada sarı kartı da gördük. Bayuzun sinirli. Sonuca geç dediğimizde Haaland gol atmış ama Bayuzun da gol attı kardeşim. Akıllı ol Haaland. Sıkıntı yok. Arkadaşlar Bayuzun'u daha normal kariyer modunda da test edeceğiz. Merak etmeyin. Hani böyle tek sezonluk bir simülasyonda ne yapacak acaba ona da bakacağız. Ama ondan önce biraz daha eğlenelim. Hoca bizi yedeğe aldı. Hocam dalga mı geçiyorsun ya? Hocam bir antrenman yapalım, kendimize gelelim. Hocam atak antrenmanı istiyorum. Acemi atak pozisyonları istiyorum hocam. Hocam yığın bana antrenmanları hocam. Kupaları topla. Biz bu driblingleri hayatta yapamayız. Hayatta olmaz yani. Deneyelim, antrenman yap diyeceğiz. Acemi atak pozisyonları. Yani orta kafa golü merak ettiğim için aslında bunu açtım. Bakalım ne olacak? Açtık ortayı. Kafa vur oğlum. Ne ayakla vuruyorsun? Muhammed Salah'a bıraktık. Muhammed Salah ceza alanı içinde kim var? Muhammed Salah şöyle bir çekti. Muhammed Salah baktı. Muhammed Salah ortaladı. Vur oğlum. Olmadı. Olmadı. Bir daha. Bir daha lan. Olmuyor bir türlü. Rövaşata kaleci çıkardı, neler oldu? Şimdi Muhammed Salah'ın önüne doğru Muhammed Salah geri uzuna indirdi. Uzun. Uzun. Çekti topu uzun. Sağ ayağıyla aman. Şutları da bayağı iyi uzunun. Şimdi işte orta açabiliriz. Muhammed Salah açtı ortayı. Abi kafa vurdurmuyorlar. Uzun baktı. Uzun çekti. Uzun at bunu artık. At bunu, güzel. mister Uzun pasını verdi. Muhammed Salah indirdi. Lan oğlum. Uzun vurdu, olmadı. Sonuçları gör diyeceğim abi. Yalnız var ya, yine koşma tuşumuz şeyken bile gol attık abi. Bu da bizim için bir şeydir. Şimdi Aston Villa'ya karşı sonradan gireceğiz. altmış birde uzun giriyor. Uzunu orta saha oynatıyorlar. Bu da ilginç olacak. Artık bu maçtan sonra da kariyer modunda doksan dokuz reytinglik iki metre elli beş santim boya sahip uzunun neler yapacağına bakacağız. Klopp'la boy farkına bak, adamın oyuna giriş şekline bak ya. Beyler kornerden atmam lazım. Havadan açarsanız biraz atarım biliyor musun? Bu olmaz ama aman. Uzun adam burada. Oğlum dur yavaş. <laughs> Oğlum nasıl koşuyor? Dur yavaş koş. Flash mısın kardeşim? Flash mısın sen, gol sevincine bak. Hadi bakayım. İşte bu. Güzel. Bak nasıl attı bak. Bak nasıl attı bak. Gelişine hiç yani topu tokatlıyor ayağıyla, öyle bir vuruş. Defansa yardıma geliyorum. Silip süpürürüm orayı. Hocam hiçbir şey yok be. Hocam harbiden hiçbir şey yok. Arayı süpürüyorduk. Hocam benim boyut büyük olduğu için sıkıntı oluyor. Tamam hocam, kusura bakmayın. Hocam çok da bir şey yok. Van Dijk'ın da ayağını almışız aradan. Ben kaleye geçersem gol olmaz. Ben kaleye geçersem gol olmaz. Bunun bu arada kaleci versiyonu da ilginç olabilir. Aha. Golü kurtardım ha. Golü kurtardım. Nasıl çıkardım kafayla? Ve Bay Uzun'a bak.
Ya şu tam kapak fotoğraflık değil mi abi ya? Ya gerçekten makara mı yapıyorsun FIFA, bu ne? Hile programıyla falan yapıyoruz bunu ama oyunun da izin vermesi ilginç. Aşırı saçma baba. Bak bir de sonra düşüyor. Bir de sonra Alisson düşürüyor. Alisson bacağına çarpıyor. Bacağından orada arada kalıyor falan derken ay diye bağırıp düşüyor. Gel orada bas bas. Bayuzun basıyor. Bayuzun beyler artık alın topu. Bayuzun da şey yapsın yani. Bayuzun'a verin topu artık. Bir orta kafa gol yapamadık, ona üzülüyorum ya. Bu da Bayuzun. Aha Bayuzun. Bayuzun yıkarak gidiyor. Bayuzun. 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 <laughs> İşte Bayuzun. Vur taraftarlara git. Taraftarlara koş Bayuzun. Bayuzun taraftarlara koş. İşte bu lan. İşte bu, formalara bak. Formaya bak. Forma da çok ilginç. Bol. Yani böyle doksanlardaki topçular gibi ama onun daha kırışığı. Maç içinde öyle değil. Ara sahnelerde öyle sadece. Bayuzun koşuyor. Oğlum arkandan böyle bir şeyin koştuğunu düşünsene lan. Korku filmi gibi ha. Bunun bunun titreşimini yerde hissedersin koşarken bu arada. Yani yerin titrediğini anlarsın. Hani öyle bir durum. Kafa topuna ilk defa başarılı bir şekilde çıkabildik. Şimdi Bayuzun orada koşuyor. Bayuzun geldi. Rakibi karşısında aman diyoruz. Bayuzun. Bayuzun koş oğlum. Bayuzun bırakma topu. Bayuzun hayır, yedik. Gol yedik abi. Abi fiziksel olarak oyun Rainbow yapmamıza izin vermiyor bu arada. Şakasız böyle bir şey yok. Gerçekten Rainbow yaptırmıyor. Deniyorum ama hocam. Oğlum Rainbow tuşuna basıyorum olmuyor. Aşırı ayar oldum bu arada. O tarafta kaçan var mı diyor arkadaşlarına. Kaçın diyor. Kaçın, topu nasıl tuttu? <laughs> Tamam tamam dur, çok şımardık. Çok şımardık, al topu. Al topu gel şöyle. Geldin. Nereye geldin? Verdim pasımı. Çok güzel Bayuzun. Bayuzun aradan kaçıyor. O da hemen oynadı. Hızlı oynadı. Bayuzun bir daha sola doğru oyna. Helal olsun. Bayuzun ceza alanı içine doğru girecek. Şimdi ceza alanında sağ tarafa doğru açtı. Bir daha ortayı istedi. Bayuzun'un kafası olmadı. Kafa vurmak istedi Bayuzun. Gol atmak yerine kafa vurmak istedi ve vurdu. Bayuzun defansına yardımcı olmak istiyor şu anda. Evet. Evet oyna Bayuzun'a doğru. Şimdi Bayuzun kanattan geliyor. Bayuzun. Bayuzun. Lan oğlum ya, ayağımızdan çok açtık. İyi, çok iyi Bayuzun. Şimdi Bayuzun geldi. Şimdi Bayuzun. Bayuzun rakibinden sıyrılacak mı? Bayuzun. Bayuzun. Of, adamın burnu kırıldı orada. Bayuzun baktı. Serdar Dursun gibi burnunu kırdık adamın. Evet. Serdar Dursun da çocuğun burnunu kırmış ya derken olmadı. Olmadı Bayuzun. Aa bu arada neden sert şut atamadığımızı da öğrendim. Şimdi antrenman sahasına gideceğim, göstereceğim. Tuşlar farklı diye video başında sert şut atamadık. doksan bir maç bitmeden önce son bir uzun atak olur mu? Bayuzun. Bayuzun gidemedi. Aradan sıvışayım dedim.
Çok uzunuz abi. Çok uzunuz yani. Bitti. Maçın son... Aa bitmedi lan. Hala son düdük çalmamış Bayuzun. Şimdi hocam bırak. Hocam. Hocam Bayuzun'un sert şutu yapma. Ya çok uzun gibi durmuyor değil mi ekstra? Ayağa kalkacak mı? Oha lan. Yo burada da hayvan. Burada da hayvan. Dur bakayım bir ayağa kalksın. Yerde oturuyor. Ayağı bütün şeyi almış. Soyunma odasını kaplamış. Ve Bay Uzun'la nihayet sert şut atabileceğiz. Şöyle yapalım. Bay Uzun. Bay Uzun sert şut. Ulan uzun olduğumuz için mi çok iyi vuramıyoruz ya? Buna Mbappe falan daha iyi vuruyor. Baksana abi. Bay Uzun köşeye doğru hiçbir gol olmuyor şu an uzaktan. Peki yakından kaleciyle karşı karşıya gel. Kalecinin <clears throat> işte bu. Bay Uzun o zaman son bir şut. Bay Uzun sol ayağıyla vurdu. Yeter lan, gol olsun, bırakacağım, kariyer moduna geçeceğiz. Gol olsun artık. Lan! Bay Uzun rakibini kandırmak istedi, yeter be, işte bu. Kariyer moduna geçelim. Liverpool'un başına geçiyoruz. Bu Bay Uzun'un ne yaptığını merak ediyorum. Daha doğrusu ne yapacağını. Evet, transfer dönemi falan kapalı. Abi fena duruyor ya. Harbi fena duruyor. Bakalım Bay Uzun ne yapacak abi? Bay Uzun'a biz liderlik de vermiştik. Adamın rollerine bak. Adamın sahip olduğu roller bak böyle gözüküyor. Daha da hani fazlası da var. Neyse geçelim sezon sonuna.
A few moments later.
Ben son ayda neler yaşandığını gördüm. Çok ilginç bir sezon oldu. Hemen şimdi takımımız ne yapmış bir bakalım. Premier Lig'de şampiyonluk geliyor. Haaland'ın üstüne yedi puan koyuyor Bay Uzun. İşte bu. Bunu görmemiştim ama Şampiyonlar Ligi hakkında bir fikrim var. Şimdi göreceksiniz zaten. Ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde maalesef finale kalamıyoruz. Juventus'a elendik yarı finalde ya. Gruplardan birinci çıkmıştık ama yetmedi. Bay Uzun gol kralı olamamış Premier Lig'de. Gol yenmeyen maçta yok. Ya bizim oyuncularımız var ama Bay Uzun yok. Şampiyonlar Ligi asist kralı oluyor Bay Uzun ama gol krallığında üçüncü oluyor. Daha doğrusu En-Nesyri ile beraber ikinci olmuş. Bence iyi sezon geçirmiş. Bir de o boyuna rağmen bu kadar gol atması da mucize yani. kırk üç gol on iki asist, toplamda elli beş verim Bay Uzun. Dostlar umarım bu bölüm eğlenmişsinizdir. Son kariyer modu kısmı öncesi uyuyakalmışım. Gözlerim falan şişmiş. Şimdi ben gidip uyumaya devam edeceğim. Kusura bakmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.